C H P start verdi. Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için ön seçime gidecek. Bu ön seçimde de iki aday öne çıkıyor. Birisi Mansur Yavaş, diğeri Ekrem İmamoğlu. Ancak C H P üyelerinin yapacağı bu seçimde, ön seçimde Mansur Yavaş'ın o sandıktan çıkma ihtimali yok. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal lideri konumundaki kişi Ekrem İmamoğlu'ndan başkası değil. Ancak Mansur Yavaş'ın halk tabanında desteği daha fazla. Bugün Cumhurbaşkanı adayı olacak olsa Mansur Yavaş'ın daha fazla oy alacağını görüyoruz. Ama aday olabilme ihtimali artık yok. İşte bunu da gördüğü için Barış Yarkadaş'ın iddiasına göre Perşembe gününe kadar Mansur Yavaş bir açıklama yaparak ön seçime katılmayacağını belirtecekmiş. Bunun anlamı nedir? Mansur Yavaş çok istese de Cumhurbaşkanı adaylığından resmen çekiliyor demektir. Mansur Yavaş büyük treni iki bin yirmi üç yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde zaten kaçırdı. Halkın büyük bir bölümü kendisine aday ol baskısı yaparken kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekledi. Ve o tren gitti. Geçmiş olsun, geçmişler olsun. Ama hiçbir şey için geç değil. Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimi kazanmak istiyorsa Ekrem İmamoğlu'nu da Mansur Yavaş'ı da sahanın içinde tutmak zorunda. O zaman ne yapacaklar? Madem siz parlamenter sistemi vaat ediyorsunuz, parlamenter sisteme geçmek istiyorsunuz, Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı gösterin. Ekrem İmamoğlu'nu da başbakan adayı olarak gösterin. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı seçildiğinde ilk iş olarak Ekrem İmamoğlu'na hükümeti kurma görevi versin ve parlamenter sistemin başbakanı olsun. Bu süreci de Cumhuriyet Halk Partisi adım adım nasıl işleyeceğini anlatsın. Bunu yaparlarsa hem Mansur Yavaş taraftarları hem Ekrem İmamoğlu taraftarları kenetlenir ve bu seçimi, yapılacak bir seçimi kazanma ihtimalleri olabilir. Ama Mansur Yavaş'ı küstürürlerse, Mansur Yavaş aday olmazsa, Mansur Yavaş'ı destekleyen kitle Ekrem İmamoğlu'na oy vermez diyenler de varsa yanılıyorlar. Ekrem İmamoğlu'na Mansur Yavaş'ı sevenler, destekleyenler gider oy verir. Ekrem İmamoğlu aday olmaz, Mansur Yavaş aday olursa Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen kitlelerde, seçmenlerde gider Mansur Yavaş'a oy verir. Çünkü artık iki güçlü aday var. Bunlardan hangisi aday olursa olsun seçimi kazanacak noktada. A K P'nin en büyük artısı Kılıçdaroğlu gibi büyük bir şansları vardı. Muhalefet o şanslarını ellerinden aldı. Artık iki güçlü rakibi var A K P'nin. Dolayısıyla çantada keklik değil bu seçim. Ama Barış Yarkadaş'ın iddiası doğruysa Mansur Yavaş adaylıktan çekiliyor demektir.